Değerli arkadaşlarım, merhaba. Bu video kaydında sizlere omurganın genel yapısı, omurgayı oluşturan vertebraların tipik özelliklerinden bahsedeceğiz. Büyütüyorum. Evet. Başlatıyorum. Evet, önemli, önemli yapılarını vertebra üzerindeki omurga ve vertebra tek tek. Arkada gördüğümüz mavi kısım processus spinosus, dikensi çıkıntı. Evet. Ne yapıyoruz? Yüzeyel anatomik olarak arkada arkada düz bir hat halinde tam orta hatta çıkıyoruz ve en belirgin baştaki nokta servikal yedi. Onun için vertebra prominens de diyoruz buna. İlk palpe ettiğimiz spinal çıkıntı. Maviler processus transversuslar. Evet. Evet, lamina gördüğümüz gibi processus transversus'la spinosus arasındaki mavi kısım. Pedicle, evet, ve arcus vertebralis ve corpus vertebralis, gövdesi ve e, kavsi. Aradaki mavi kısımlara da pedikül diyoruz. Pediculus arcus vertebra. İki vertebra bir araya geldiği zaman pediküller arasındaki bir delik oluşuyor. Buna foramen intervertebralis diyoruz. Burada, burası çok önemli. Ne geçiyor? Spinal sinirler buradan omurgayı terk ediyor. Arasında. Önemli bir delik. Çünkü spinal sinirlerimiz çıkıyor. Evet, burada da gördüğünüz gibi bakın şurada da diskler var. İlişkisine dikkat. Evet. Diğer bir çıkıntımız facies articularisler. Superior ve inferior. İki tane superior var, iki tane de inferior var ve bunlar birbirleriyle eklem yapıyorlar. Bunlara faset eklemler deniyor. Ya da zigofizyal eklemler. Faset eklemler klinikte daha fazla duyacaksınız. Faset eklemler deniyor. Zigofizyal eklemler evet, birbirleriyle eklem yapar. Hareketli eklemlerdir bunlar. Ee, yani faset eklemlerin birbiriyle ilişkisi vücut hareketlerimizin bölgesel olarak omurgamızın hareketlerini etki eder. Evet, processus transversuslar, pedikül, pedikülümüz, evet, processus articularis inferior gördüğümüz gibi arada olur foramen intervertebralis.
Evet. Gövde, corpus vertebra diyoruz. Evet. Ve arcus vertebra, bu da sarıyla gösterildiği. Evet. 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 Sarı kısım arcus vertebra. Arkada arcus vertebra, önde corpus vertebra bulunuyor. İki omur arasında discus intervertebralis dediğimiz diskler var. Fibrokartilajinöz yapıda. Bunlar ee, şeyler, omurlar üzerine gelen ne kuvvetleri, ağırlığı veya yükü ne yapar? Absorbe eder. İşte bir annulus fibrosus dediğimiz fibröz halka, işte de nucleus pulposus dediğimiz jöle kıvamında bir maddeden oluşmuştur. Evet, gördüğünüz gibi gelen kuvvetleri emiyor. emiyor. Arcus vertebra ile corpus vertebra arasında deliği ise foramen vertebrale diyoruz. Ondan sonra bunlar omurlar üst üste binip bu foramen vertebralar bir araya gelince bir kanal oluşuyor. Burada da gördüğünüz gibi burada omurilik bulunuyor. Omuriliği ne yapıyor? Orta kısmındaki bu kısımda koruyor omurga. Canalis vertebralis diyor. Şimdi tek tek özelliklerini gelelim. Önce servikal vertebralardan başlayalım. Transvers çıkıntıları çatallı, diğer omurlardan farklı olarak. Bir de transvers çıkıntılarına foramen transversarium dediğimiz delikler içeriyor. Bu da diğer bir farkı. Buradan arteria vertebralisler geçiyor. Bu çok önemli. Beynimizin bir bölü üç arka kısmını besleyen ana arter, arteria vertebralisler her iki tarafta. Biri sağ beyin yarım küresine, diğeri de sol beyin yarım küresiyle ilgili. Evet. Evet. Şimdi Atlas'a bakalım. Gövdesini kaybetmiş mavi. Evet. Processus articularis superior. Condylus occipitalisler buraya oturuyor. Atlas boynunda dünyayı taşıyan güçlü adamdan geliyor ismi. Evet. Gördüğünüz gibi kafatasımız nereye? Atlas'ın üzerine oturuyor.
Aksis ikinci vertebramız e, yeşille göstermiş. Dens aksis denen dişe benzediği için bir çıkıntı bu. Esasında ne dedik? Önceden anlattık. E, Atlas'ın gövdesi. Atlas diğer omurlardan farklı olarak gövdesini kaybetmişti. İki tane arkus vardı. Arcus anterior, arcus posterior. Bakın bir bağ vasıtasıyla ne yapmış? Dens aksis, evet, buraya girmiş. Bu sayede bir eksen görevi görüyor dens aksis. Ve burada başımızın rotasyon hareketleri iki vertebra etrafında yapılabiliyor. Yani özelleşmişler başımızın hareketlerini sağlayabilmek için. Evet. Evet. Yani, vertebralarda bahsetmeyeceğim. Biraz buradan. Torakal vertebralar neydi? Koslar için eklem yüzleri içeriyor. Üç tane anlattık. Transvers çıkıntılarında bir tane, gövdelerde iki tane. Lumbal vertebralar, evet, processus mamillarisler ama bahsetmeyeceğim. Yeri gelirse söyleriz lumbal vertebralarda. Diğerlerinden farklı olarak bulunuyor. Yine processus mamillarisler. Evet. Hareket. Evet. Gördüğünüz gibi burada fleksiyon, ekstansiyon hareketleri e, göstermiş. Ancak eklem yüzlerinin anlattığı gibi eklem yüzlerinin bir olan konumu itibariyle mesela burada bir lumbal vertebradaki şeyini görüyoruz. Ne yapıyor? Sagittal planda faset eklemler, yani eklem yüzleri, yani processus articularis superior ve inferiorlar sagittal düzleme doğru bakıyorlar. Dolayısıyla fleksiyon, ekstansiyon hareketi lumbal kısımda rahatlıkla yapılıyor. Ama konuma bakarsanız rotasyon hareketi, dönme hareketleri yapılması lumbal vertebralarda zor. Servikal bölgede dedik. Bütün hareketler nasıl? Transverse bakıyor eklem. Transvers doğrultuda. Ee, bu faset eklemlerin şeyin e, processus articularis superior ve inferiorların doğrultusu. Dolayısıyla her harekete izin veriyor. Torakal bölgede ise hangi doğrultuda değil? Koronal doğrultuda. Bunun için daha çok rotasyon hareketlerine, e, lateral fleksiyon gibi yana doğru kayma hareketlerine izin verirken fleksiyon, ekstansiyon hareketlerine fazlaca izin vermez dedik. Burada da son olarak onu anlatmış. Fleksiyon, ekstansiyon, evet. Diskin bakın konumuna dikkat edin her hareketten.
Evet. Evet. Fleksiyon, ekstansiyon. Evet.